La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Büşra Karancak ile Çat Kapı programında bugün Tire'deyiz, Gözde Et Galerisi'ndeyiz. Sizin için bilgi alacağım. Buyurun içeriye. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi biraz tanıyabilir miyim?
Vallahi İsmim Osman Tosyalı. Gözde Et Kalesi'nin sahibiyim. Et işiyle uğraşıyorum. Başka da bir yaptığım bir şey yok şu anda.
Ee, bu etler hakkında, e, burası hakkında bana biraz bilgi verebilir misiniz?
Burası sekiz sene evvel kuruldu. Ee, dikkat ettiğimiz en önemli şey hijyen. Sağlıklı ürünleri e, müşterimize ulaştırmak. Şu anda düşündüğümüz en güzel şey bu. Yapabildiğimiz de bu.
Çok güzel. Ee, tabii böyle işlerin sağlıklı şekilde olması gerekiyor.
Dikkat etmek lazım. Çünkü e, gıda insan sağlığına direkt e, etki eden bir ürün. Daima dikkatli olmak lazım. Her an her şey olabiliyor bizim işte.
Evet.
Ha. Onun için dikkat.
Peki e, bunları taze olarak mı getiriyorsunuz? Ne kadar süre içinde alıyorsunuz bunları?
Bunlar e, belediyemizin mezbahasında kesilir. Taze ürün olarak gelir. Hiç şoklanmış ürünümüz yoktur. Şoklu ürünler şok dolaplarında durur. E, hepsi taze üründür. Hiç dışarıdan mal almayız. Hep ürünlerimiz bu civardan alınmış hayvanlardan e, elde edilir. E, dışarıdan mal almadığımız için rahatız biz bu bölgede.
Peki bize birkaç tane ürün gösterebilir misiniz?
Tabii arkadaşlar göstersinler ya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şöyle Tiremizin şiş köftesi dediğimiz meşhur şiş köftemiz bu. Onun haricinde işte spesiyel tavuk ürünlerimiz var. Ee, haliyle dediğim gibi tekrar işte kendi yaptığımız kasap köfte, Adana köfte, Tire'ye has parmak köfte dediğimiz köfte çeşitlerimiz var. Süt kuzu, süt dana eti, pirzola, spesiyel ürünlerimiz böyle.
Şu sucuklardan bahsedebilir misiniz? O sucuklar nasıl yapılıyor? Nerenin sucuğu o?
Sucukları bizzat kendimiz burada imal ediyoruz. yüzde yüz dana etidir. Baharatından tut, dolum işlemi, fermentesi falan hepsi kend-, bize aittir. Kendimiz yapıyoruz.
Peki şu e, şunlar kuzu mu asılanlar?
Tabii süt kuzu.
üç aylık, dört aylık.
üç aylık, dört aylık.
Danalar hemen hemen bir buçuk iki yaş arasındadır. Değişmez yani. Onlar daha şey olmaz. Et kalitesi olarak yüksektir yani. Bu bölgede yüksektir yani.
Sucuklar sucuklar buradan güzel gözüküyor.
<laughs> Tamam, size de ikram ederiz.
<laughs> Teşekkür ederim. Tirelere sorduk, burayı çok önerdiler. Sanırım kalitesi, e, hijyeni sayesinde burayı seviyorlar ve öğreni- öneriyorlar.
Valla biz ilk geldiğimizde burada e, çok dikkat ettik yani işe başladığımız sürede daima kaliteli et kesmeye çalıştık. Yani elimizden gelen en iyi eti müşteriye sunmaya çalıştık. Hani et kesip de et satmak için et yapmadık. Ürünleri ona göre hazırladık. Kullandığımız malzemelere dikkat ettik. Bu yüzden de biraz herhalde halkımız sevdi. Yine de ilgilerine teşekkür ederiz yani.
Teşekkür ediyorum.
Tireliler burayı çok öneriyor. Eğer Tire'ye gelirseniz sizi Gözde Et Dünyası'na bekliyorum.